Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size birlikte artık Almanya'ya taşınıyoruz. Artık Almanya'da yaşayacağım arkadaşlar. Ee, bir de ben Almanya doğumluyum. Eşimden dolayı e, bütün akrabalarım da orada. Ben de artık Almanya'ya gideyim dedim ve artık Almanya'ya da gidiyoruz.
Anne yalnız elimizde köpekler var. Onlar nasıl duracak?
Anneciğim onlar hani pasaport aldık ya.
Hayır, onlar yolda o kadar uzun süre durmaz ki. Bir de ellerimizi nasıl yıkayacağız biz? Ve tuvalete gelirse?
Merak etme anne, biz zaten şey yapacağız.
Ellerimizi yıkayacağız.
Abi de arkadaşlar ben kumda kalayım. Şimdi ee, ağlar falan filan bizimki, bir de bebora tutayım. Bak şimdi.
Anne bebek arabası. Hem hayvanları bindiririz hem de şey yaparız. Küçük kardeşimiz biner.
Arkadaşlar şurası hemen kapatalım. Allah. Sığmıyor mu? Of, çanta sığmıyor valla. Allah. Anneciğim elini taşıyabilirim şu an.
Böyle.
Arkadaşlar şu çantayı şuraya koyalım madem. Bir de kumluğa taşısın. Zaten Lili kumluğa taşıyabiliyor. Tamamdır o zaman. Evet arkadaşlar, havalimanında herkese görüşürüz. Ee, uçağa bindik. Ee, diğer kalan yerleri keseceğim galiba. Bilmiyorum. Oraları pek fazla çekmek istemedim. Çok acil oldu.
Aa, anne bak. Uçak, uçakta televizyon var.
Evet anneciğim, hadi izle yana. Gel.
Anne bir de ben ellerimi yıkayacağım. Hani en son şey hayvanları ellemiştik ya. Şimdi bir şey servis falan yaparlar.
Gel küçük hanım. Abi sen götürsün, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Ee, Lili, ay Mia gitti. Arkadaşlar hayvanlar nasıl kabul ettiler dediyseniz oturabilirsin küçük hanım.
Aa! Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, e, hayvanlarınızı nasıl e, aldır, aldınız dediyseniz e, onlara biz pasaport çıkartmıştık öncesinden hayvanlara.
Anne uçağı almamıza nasıl izin verdiler?
Ve anneciğim hayvanlara hani pasaport çıkarttık ya.
Hayır yani uçağa binmek yasak değil mi hayvanların?
Yani arkadaşlar bir de hayvan tarafları doluymuş. Ondan dolayı nereye tutunuyorlar.
Anne ya ben çiçekli tokamı takmak istiyorum. Çok boş kaldı.
Anneciğim sonra. Benimkini takacak mı?
Anne. Ay bu çok büyük, yok sende kalsın.
Bir de küçükleri de var arkadaşlar bende. Dikkat dikkat. İçi serimiz başlamıştır. İyi uçuşlar diler.
Ne dedi anne?
İçecek kızım.
Hmm, tamam. Peki yemek servisleri başladı mı?
Anneciğim sen nereden buluyorsun? Ee, yemek servisi daha başlamadı. Şimdi içecek servisi yapıyoruz.
Şuradaki e, şey kabin kabinli yer neresi?
<laughs> Oraya biz girebiliyoruz personeller.
İçin.
Ee, ne istersin küçük hanım?
Hmm. Portakal suyu.
Tamam. Allah.
Ya da süt mü alsam bilemedim. Neyse portakal suyu alacağım. Her gün süt içiyorum.
Hı, dolduralım.
Hiç içemedim.
Peki sen? Ben kola.
Ne? Anneciğim veriyor musun sen bize kola içmemize?
Anneciğim bilmiyorum. Ben bir tane su alayım valla.
Ee.
Buyurun.
Lili kola nasıl bir şey?
Ben de e, güzel. Ben de valla e, şu içecekleri alayım hazırsa.
Ben de belki bakayım ama bakayım belki.
Ben e, e, şunu yıkayıp geleyim. Tamamdır.
Anne ya ben bunu dökeceğim gibi.
Al bak.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Acaba bunların kutuları var mı? Ben bardakta biraz içmekten zorlandım da dökeyim yani.
Hmm, maalesef ki. Yani var da. Heh. Tamamdır. O bardağı ben ıı, şey yapayım, dökeyim lavaboya.
Kendim içeceğim.
Hmm, yıkayayım. Tamam.
Ve portakal suyu buyur.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hmm.
Şunları koyayım.
Bir de süt alabilir miyim?
Tabii.
<laughs>
Anneciğim lütfen.
Anne bak.
İnsanları gereksiz yere çağırma, tamam mı yavrucuğum? Yoksa e, atarlar bizi uçaktan.
Sonra içeceğim. Sütümü sonra içeceğim.
Çok rahatsız etme insanları. Tamam mı?
Anne ya bu nerede ya?
Ben buradayım ya.
He, göremedim seni.
Yazıklar olsun ya.
Ben şu... Tövbe yarabbim.
Dikkat dikkat. Yemek ve meyve ve tatlı servislerimiz başlamıştır. İyi uçuşlar diler. Ben tutayım abla.
Yok yok şuraya koyacaktım da sehpaya ama.
Merhabalar, ne istersiniz küçük hanımlar, küçük beyler?
Bir.
Evet.
Ben döner istiyorum.
Hmm, dürüm olur mu?
Olur. Hepsi olur. Döner dürüm. Şu kaşarlı olan nedir?
Olur. Hangi? Bu mu?
Şu. Evet.
Hmm. Bunlar böyle şey gibi, taco gibi. Ben bunu alayım, ben de vallahi bunu alayım. Bir de en şunu alabilir misiniz? Tabii. Vallahi ben de şunu alayım. Ben de tatlı donat. Mavi donat. Tamamdır.
Ben karpuz alabilir miyim bir tane?
Maalesef.
Karpuz.
Buyur. Peki abicim. Mavi yok maalesef, tamam mı? Bir dahaki sefere sana saklayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biz yemekleri yiyoruz.
En sağlıklı benimki bu arada. Hala işte.
<laughs> Lili de en sağlıksız aldı. Anne ne yapayım, çok güzel. Sen izin vermedin, uçakta yiyeyim bari. İyi bari, bu sefer izin veriyorum. Bakar mısın? Buyur küçük hanım.
En sağlıklı şeyler bende.
Ben bunu alabilir miyim?
Değil mi anne?
Evet kızım. Ben de şunu yiyeyim. Şuraya koyayım ben. Ben de yiyeyim. Donatımız. Hem benimki sağlıklı hem sağlıksız da var.
Evet. Ama yine arada böyle bir atıştırıyoruz arkadaşlar biz de çikolata falan. Çünkü biz çikolata denemeliyiz. Hatta açıcı bebek denilebilir dondurma bile. Ay ya Benim çok uykum gelmeye başladı. <sighs> Neyse ben de şunu bitireceğim artık. Ay.
Şuraya koyabiliriz meyve suyu. Ben de sütümü bitireyim. Aa, kafa kafa. Yok.
Şuraya koyalım. Benim sütüm vardı. Yarısını içeyim bari. Sütümü bitireyim.
Bitir ama onlar ziyan olmasın kızım.
Evet.
Ne olur.
Evet, sütü yerine bırak.
Zaten bulamayanlar da var.
Neyse ben bunu
Nasıl güzel oluyor?
sütümü de bitireyim. Dur, bunu da az kaldı. Bu bitti. Portakal suyu bitti galiba. Heh, açayım çöpe. Ben ben bunu uyurken içeceğim anne.
Tamam.
Hani bazen sen bize biberondan süt veriyorsun ya uyarken.
Arkadaşlar herkes uyudu. Annemler de benim her şeyim uyuyor.
Ne yapıyorsun ya?
Ay ya bakar mısınız? Hoşuna geliyor ya. Ay kıyamam. Belki Instagram'a da atarım, çok güzel gözüküyor. Kıyamam.
Hayır ya, sen de kimsin? Tövbe bismillah tövbe.
Hanımefendi.
Aa. Hı? Hayır ya, çap çap çap.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hayır ya, sen de kimsin ya? Git buradan.
Ya hanımefendi Allah aşkına benim ya hostes.
Hostes falan yok burada. Ne alaka?
Neden beni uykumdan uyandırdın? Ay. Neyse ben uyuyacağım. Artık yeter. Uyuyamıyorum şimdi de.
Evet arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Ben de uyuyorum artık.
Ben de uyuyayım.
Dikkat dikkat. Almanya'ya gelmiş bulunmaktayız. İyi uçuşlar diler. Evet arkadaşlar, Almanya'ya gelmişiz galiba.
Dikkat dikkat. Almanya'ya gelmiş bulunmaktayız.
İyi uçuşlar diler.
Yap. Yap. Ya ne vuruyorsun? Ya ne yapıyorsun ya Lili?
Ya ben yapmıyorum.
Yap yap. Aa! Burada bir köpek var. Buraya zıplamaya çalışıyor anne. Anne, burada bir tane köpek var. Üstüme gelmeye çalışıyor zıplamaya.
Evet arkadaşlar, şimdi ben valizleri artık topluyorum.
Neyse. Neden peki beni uykumdan uyandırdınız? Küstüm size.
Anne, anneciğim Allah aşkına Almanya'ya geldik.
Nereye geldik ya? <sighs>
Arkadaşlar bunlar nefes alalım.
Aşkını ver ona, aşkını ver. Su, u, de. <laughs> Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Evet, ne yapıyorsunuz? Aşkımı ver ona, aşkını ver. Su, u, de, naz.
Hanımefendi lütfen.
Ya anne buradaki insanlar ne ya? Sinirlerimi bozdu. Ne güzel uyuyorum hem. Anne peki yanına telefonunu ve cüzdanını aldın mı?
Aldım anneciğim yani.
Peki bu göz bandı ne? Anne.
Arkadaşlar ben sonra kamerayı açarım. Şimdi biz geldik.
Hello.
Hello. Hello.
Evet arkadaşlar, şimdi biz çantalarımızı bırakacağız. Siz de burada durun, tamam mı?
Anne bak, o bana hello dedi ben de.
Aferin. Sorry.
Ne diyor? Lili gel.
Tamam.
Yapıt. Bunları asalım üst kata.
Arkadaşlar bence biz İngilizce konuşacağız. Ben çok İngiliz... Ee, arkadaşlar ben de e, iki yaşında Türkiye'ye geldim. Ondan dolayı e, bir e, kanalımı biraz Türkiye'de yaşadım. Kaç yıl yaşadım bilmiyorum yani şu an e, yirmi dört yaşın, ay yirmi üç yaşındayım.
Ay ya işte. Yapıt onu bıraksana.
Ay biz İngilizce oturacağız.
He. Burası kızlar mı anne tuvaleti?
Evet.
Ee, babamlar geliyor.
Yok. Geçiyoruz kızımla. Hello. Hello.
Hello. Anne neden herkes hello diyor?
Anneciğim.
Aa bakın burada resim alanı varmış. Yiyelim biz resim çizelim. Ben Hello Kitty'li kalemi istiyorum.
Hadi. Neyse.
O ne ya?
Ay şeker makinesi. Çok sev.
Of ya. Burada erkek kalemi yok. Olsun ya bu. Ben, bana da erkek kalemi çıkıyordu eskiden. Bazen de öyle oluyor. Şansımıza kötü geliyor.
Üf, ben resmim bitti. Ben dondurma çizdim. Yabuç, sen ne çizdin?
Canavar.
Lili de çiçekler çizmiş. Anne. Ben oturma salonuna gidiyorum.
Anneciğim sırtını. Tamam.
Ay, erkekler tuvaletine uğradım. Ben bu kediyi tanıyorum.
Arkadaşlar bahsedeyim. Bu bizim kedi galiba.
Bakayım.
Yani değil aslında. Arkadaşlar bir de bu e, stüdyoda vardı. Benim stüdyosunda onu gördüm. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Boş yapmadan.
Neyse ben daha bakmayacağım. Neyse. Zaten benim bir alakam yok. Anne ben baba bir tane şeker alacağım da alabilir miyim?
Kızım zaten yani.
İkramlık mı?
Evet. Zaten para vermeyeceğiz.
İkramlıkmış çocuklar. Ben bir tane alacağım. Hmm, çok lezzetli. Bana çilekli geldi. Ay ya bu yası çok güzel. Kim yapmış ki acaba burayı? Baksanıza. Değil mi Lily Robert?
Aynen. Thank you.
Thank you.
You're welcome. Yes, yes. Çocuklar gelin.
Ödediniz mi anne evi?
Anneciğim eve bakacağız be. Çok güzelmiş. Şimdi valizlerimiz burada kalacak arkadaşlar bir de. Bizi bırakalım. Zaten çocuklar tekrar buraya geleceğiz ondan.
Lily Robert. Bence siz de şeker yiyin.
Mavi bunny gel. Hadi be.
Robert sana böğürtlenli gelmiş galiba.
Yok. E ben Mersin. Bize de çilekli. Hmm. Mia'yla.
Neyse çıkalım buradan. Robert kaç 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 kaç.
Arkadaşlar bir de hayvanlarımız burada kalacak iki dakika.
Ne yapıyorsunuz?
Kim vardı orada?
Ne bileyim.
Ne çiçek var.
Bebek arabası.
Yemek arabası kalacak anneciğim bir dakika. Bunu zaten tekrar geleceğiz.
Point. Arkadaşlar görüşürüz.
Şimdi
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Aa bırak beni adam. Bir yandan yukarı. Vay.
hani
Asansörü bu. Thank you.
wow, oh my god.
Ne diyorsun, ne diyorsun ya?
So cool.
Ya anne aslında böyle ses konusu. Niye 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 konuşma?
Sonra konuşabilirsiniz yani zaten. Her şey biraz azıcık aldım şimdi.
Evet. You're welcome.
Anneciğim yumuşak değil bu. Oh my god, bir şeyler de.
Oh my god.
So beautiful de.
Ne?
So beautiful.
Sorry falan.
Alright.
Verdim. Şimdi ne oldu? Yavaş ne yapıyorsun? Boğuyorsun kendini şekerlerin içinde. Neyse siz kendinize içinizde şekerleri boğuyorsunuz.
Arkadaşlar bakarsanız güzelmiş ya.
Anne aslında ben şu asansörü çok seviyorum. Çok lüks. Vay burası da adam adam burası da balkon mu? Teras mı ne?
What?
Sorry.
Excuse me de. Excuse me.
Sorry.
Anneciğim excuse me.
Excuse me.
<laughs> Sorry, sorry, excuse me.
Mo.
Sorry. <laughs> Sorry. Sorry. Anneciğim lütfen.
Ne? Neyse ben bir tane şarkı söyleyeceğim. Bilmiyorum ama aşkını ver.
Sorry, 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 sorry.
Oh my god. Oh my god. Anneciğim, anneciğim, anne ya. Ne? Oh my god. Ya anne ne yapabilirim? Anne ya.
Niye o kadar şeker yok mu? Sorry, sorry. Excuse me.
Aşkını ver. Oh ya. Şurada nasıl desene.
Anneciğim. Ay o kadar dedim.
Zu, u.
Bir konuştum ha.
Neyse ben ileri gideceğim.
Evet.
Wow. Ha.
Söyle.
<laughs> Duvarları yiyeceğim. Ha.
Söyle, söyle, söyle.
No, no, no.
Mama.
Anne ne diyebilirim en fazla? Mua diyebildim. Vay. Vay. Vay.
Gel şuraya.
Anne ne yapabilirdi?
Söyle, söyle, söyle. Söyle, söyle.
Anne ne yapabilirdi?
Evet şimdi arkadaşlar.
Mua? Ha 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 ha. Ha.
Söyle, söyle.
Sensin o soruyu ya.
Anneciğim siz asansörde kalın.
Ya ben de göreceğim.
Anneciğim var, asansör açık duracak. Aa.
Anne ben de bak.
Anneciğim hayır. Benim sabrımı taşı.
Tamam.
<laughs> Sarı.
Kardeşim geliyor. Emzim çıktı. Hani kapalı kalmayacaktık? Aa, ağaç açıldı.
Neyse burası güzelmiş. Beautiful.
Çok
<laughs>
çok sık. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Bir. Bak. Sıkıldım artık. Her yer duvar kağıdı, ayna, bir değişiklik falan yok. Bir de çocukları asansörde bıraktım. Açılmaz sıkı.
Aşkım zaten onlar benim çocuklarım.
Saçmalıyorsun benim çocuklarım.
Saçmalama ya, hadi oradan. What? Sarı sarı. Allah aşkına ya. Çık. Çık. Freaking.
Tamam bu kadar.
Sen ağzına sıçacağım seni.
Ben geldim.
<laughs> Beautiful. Yes, yes. Yes. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Anne ne oldu? Alıyor muyuz?
Evet anneciğim alacağız zaten. Evet arkadaşlar, diğer videoda size evimi de ziyaret edeceğiz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gözler şöyle ama çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.